Devran.
Evet.
Yüzüme bakmayacak mısın?
Hayır.
Her şey için beni mi suçluyorsun?
Evet.
Düzgün konuşur musun benimle?
Eğer konuşursan canını öyle bir yakarım ki İmre. Ben sana güvendiğim için çocukluk arkadaşımı kaybettim. Hadi onun intikamını alacağım. Ama senin benim içimde açtığın yara hiçbir zaman kapanmayacak. Canım yandığı müddetçe canını yakarım. Benden uzak dur. Bu son uyarım.